Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere her zaman olduğu gibi efsane bir maçla karşınızdayız. Artık kapışma aşaması Rumble Stage'in son maçına geldik arkadaşlar. Erken final denilebilecek bir maç. İlk maçta RNG T1'ı yenmişti ve T1 G2'ya da yenilmişti ama G2'yu yendi. Bakalım RNG'yi yenebilecek mi? Küllerinden doğacak mı T1? Erken final dediğimiz bir maç ve seçim yasaklama ekranında ne var arkadaşlar? Jax var. Burada Jax yasaklaması biraz garip. Ama şunu söyleyeyim size, Bin denen adam inanılmaz iyi Jax oynuyor. Bunu sizlere söyleyeyim. Bilmeyenler Suning Gaming'de Bin'i izleyenler elbet vardır. Galio da yasaklanmış Xiaohu'ya, Volibear, diğer tarafta Grace, Wukong ve Lucian yasaklaması. İlk seçimden Ahri geliyor Faker'a. Diğer tarafta Xiaohu, Twisted Fate ve Viego tercihleriyle karşılık veriyor. Bakalım burada T1 tarafı ne alacak? Bir ormancı, bir de buraya artık nişancı, destek, üst koridor ne almak isterlerse. Şimdi Gwen'i gösterdi RNG tarafı. Burada Gwen genelde zaten şöyle bir karakter artık Gwen League of Legends'ta şu aşamada. Gwen çoğu zaman açık ama karşısına çözüm bulmaya çalışılıyor. Çözüm bulabilen kazanıyor. Atıyorum eşleşmeler iki tarafa da gidebilen eşleşmeler çünkü. Ama genelde Gwen'in yendiğini söyleyebilirim. Ve burada Gwen'i tercih ediyorlar T1 tarafı. Tabi bazen yasaklanıyordu, onu da söyleyelim. G2 mesela yasaklamıştı ve Xayah geliyor. Kör bir Xayah. Uzun zamandır görmüyoruz. Gumayushi de G2 maçında kendine geldiğini göstermişti aslında bizlere. G2 maçında çok dominant oynamışlardı. Yani aslında T1'ın çok dominant oynadığını söyleyemeyiz. G2'nun hatalarını çok iyi değerlendirdiler diyelim. RNG'nin evden oynadığını görüyorsunuz. Bilmeyenler için tekrardan hatırlatalım. Koronavirüs olaylarından dolayı gelemediler Kore'ye. O yüzden de evden oynuyorlar. Şu an tüm turnuva eşit pingle oynanıyor. 35 pingle. Bunu da bilmeyenler için duyuralım. Ve Gangplank Gwen eşleşmesine gidiyoruz tekrardan. Bu eşleşmeyi zaten birçok kez gördük. T1'ın tam kadrosunda bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. T1'ın Zeus, Gumayushi, Keria, Oner, bunların hepsi çok genç isimler. Hatta ilk MSI'ları hepsinin Dünya Şampiyonası'nda biraz oynadılar evet, ama ilk MSI'yi hepsinin, onu da belirtelim şimdi tekrardan. Vi ve Nocturne yasaklamaları geliyor. Nocturne ve Vi bayağı bir popüler oldu. Nocturne'ü hani biraz es geçebiliriz ama Vi ikinci seçim yasaklama ekranında Oner'e her maç yasaklanıyor diyebilirim. Burada Ezreal tercihi, Ezreal yasaklaması geliyor. Xayah'a karşı Ezreal güzel. Niye? Xayah çünkü rakibini kovalamayı sevmeyen bir şampiyon arkadaşlar. Hani Xayah'la gideyim ben rakibimi kovalayayım falan mantığında oynanmadığı için Xayah, Ezreal gibi bir şampiyonu yakalaması zor oluyor. O yüzden de Ezreal yasaklaması bu konuda güzel. Kai'Sa da yasaklanıyor. Kai'Sa burada biraz şaşırtıcı ama Gala'nın nasıl Kai'Sa oynadığını zaten hepimiz biliyoruz. Aphelios tercihi geliyor Gala'dan. Dün Gumayushi oynamıştı Aphelios'u. Ve burada Lee Sin artı Nautilus geliyor. Şimdi burada Nautilus çok değerli. Niye? Arkadaşlar Aphelios'u çok güzel kontrollayabilen bir şampiyon. Çünkü hiçbir şekilde ondan kaçamıyor. Nautilus ultisi çok iyi Aphelios'a karşı. Lee Sin zaten Oner'in Lee Sin'ini söylemeye gerek yok. Yani mükemmel Lee Sin'ler oynuyor.
Alistar da burada Ming'den geliyor. Burada ben Leona tercihi görebilirdim. Ama hani Leona böyle karşıda Nautilus'a karşı biraz iyi olabilir. Ama diğer şampiyonlara karşı bence hiç iyi değil. Normalde Xayah'a karşı iyi olarak adlandırabilirsiniz. Ama burada şöyle bir durum oluyor. Şimdi Leona alsa Arındır girecek Xayah. Arındır girdiği zaman da Twisted Fate'e karşı da Arındır çok güçlü. Burada knock up dediğimiz zıplatma efekti istiyor aslında Alistar. Alistar'la beraber bunu alıyorlar. Leona alsalar Arındır'la hem Twisted Fate'i hem Leona'yı kontrollamış olacaklar. Aslında burada ufak bir detay var. Burada Nautilus'u da aslında almalarının en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Evet, geçelim. Seçim yasaklama bittiğine göre maçımıza. Şimdiden iyi seyirler. Evet, gördüğünüz gibi Gumayushi şifa ile girmiş. Burada arındır tercih etmiyor. Çünkü arındır tercih etse bu sefer Alistar hani koridorda sıkıntı yaşarlar. Evet, koridorlar yardım etti. İki taraf, iki alt koridorda yardım ediyor. Faker bayağı bir Ahri oynadı sezonda. Yani Ahri'yi zaten çoğu orta koridor hani birden böyle mainlemeye başladı. Çünkü Ahri'nin o son değişimi gerçekten çok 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 iyi. Zayıflatma gelmiş olmasına rağmen Keria'dan garip bir hook denemesi geliyor. Üst koridorda ufak takaslar devam ediyor. Bu eşleşme dediğim gibi iki tarafa da gidebiliyor arkadaşlar. Gangplank Gwen eşleşmesini çokça gördük. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmazsanız da çok mutlu oluruz arkadaşlar. Dediğim gibi, her zaman söylediğim gibi video beğenilerimiz izlenmelere göre daha az oluyor genelde. Burada Vayne'in totemi hemen kırdığını görüyoruz ama o totemi kırması çok bir şey ifade ediyor mu? Hayır. Burada zaten önemli olan orada Vayne'in yerini öğrenmek. Şu an T1'ın alt koridoru çok rahat oynuyor. Gördüğünüz gibi Keria direkt olarak rakibine dalıyor ve burada sıçrasını alıyorlar Ming'in. Ming bence hata yaptı. Şimdi bak burada abi Ming ne yapıyor ki mesela bak izle. Ming ne yapıyor? Mantık ne? Ben anlamadım. Gerçekten burada sıçrası bedavadan gidiyor ve bu büyük bir kayıp Ming adına. Onu da belirtelim. Gumayushi olabildiğince dürtmeye çalışıyor. Bu arada bu Gumayushi'nin oynadığı Xayah, Air Xayah, dürtme Xayah değil. Lethal Tempo normal nişancı tarzında bir Xayah izliyoruz. Bu Xayah'lar da geç oyunda çok tehlikeli olabiliyor. Zeus da bayağı iyi Gwen oynuyor bu arada. Harbiden bak yani Zeus gerçekten Jayce oynuyordu adam. İnanılmaz fazla Jayce oynuyordu. Jayce sıkıntı yaratıyor. Bu arada geçen G2 maçında anlattığım olay, Oner direkt olarak üst koridoru korumak amaçlı, koridorda çok ittirdiği için üst koridoru korumak amaçlı oraya kadar geldi. Faker yalnız riskli yerlerde geziyor derken orada V'yi görüyorlar, hemen çıkıyorlar. İki ormancının da tam baskın denemesi gereken yerde koridorlar çok rahat oynuyor. Şimdi Gwen bak, en önemli şeylerden bir tanesi işte bak. Ormancı kendini gösterdi orta koridorda. Bakın Gwen ne kadar rahat oynuyor. Ya bu işte profesyonel arenada koridorda bir üstünlüğü varsa, bir oyuncunun en ufak üstünlüğü varsa bu üstünlüğü sonuna kadar kullanıyorlar eğer ki ormancıyı görüyorlarsa. Yani o yüzden ormancıların kendini göstermemesi çok önemli. Bakın Faker şu an Xiaohu'yu çok iyi zonluyor. Genelde Twisted Fate'le de Q ile minyonları almak istemeyebilirsiniz. Çünkü bayağı mana harcıyor. Orada Faker koridoru çok iyi tutuyor. Arka taraftan koridor baskını istiyor.
Burada Wei Lee Sin'in de buraya baskın yapmasını bekliyor. Çünkü koridor tam baskınlık. Ming'in sıçrası yok. Alistar'ın sıçrası yok. Burada hani rakibin buraya baskın atacağını düşünüyor RNG tarafı. Koridor çünkü dalga büyük. Gördüğünüz gibi bakın Ming hiç rakibin üstüne atlamıyor. Niye? Çünkü kendi sıçrası yok. İçeriye girdiği zaman oradan çıkışı olmayacak. İki ormancı da yine burada. Bakın sürekli ormancılar birbirlerini resmen haritada kovalıyorlar. Ve T1 tarafı burada, ormancısı da burada olduğu için direkt olarak koridoru donduruyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi koridor ormancısı burada değil, üste döndü. Şimdi rakibe buradaymış efekti yaratmak asıl önemli olan bazı durumlarda. Burada mesela şu an RNG tarafı diyor ki abi Lee Sin alt koridorda olabilir. Biz en iyisi dikkatli oynayalım diyorlar. O yüzden de böyle bir sonuç çıkıyor ortaya. Yalnız burada Gumayushi üstüne dönüyor ama arabalı minyon dalgası olduğu için burası sıkıntı mı diyecektim ki orada minyon uçuranı Alistar kullanıyor ve çok hızlı ittiriyorlar koridoru. Bakalım Gumayushi büyük bir ihtimalle bir tane minyon kaybedecektir burada. Büyük minyona yetişecek mi? Yetişemeyebilir. O büyük minyonu kaçırırsa biraz üzücü olur açıkçası. O nerede üst koridora gitmiş. Zeus da rahat bir şekilde şimdi rakibini darlıyor. Hop, ultisini kullanıyor. Bin'in sıçrasını aldı. Bak adamın ormancısı geldi. Ne yaptı? Direkt olarak birebirdeki gücünü kullandı. Aslında Oner ne yapıyor şu an? Hiçbir şey. Sadece burada bulunup derken burada Oner skoru almayı başarıyor ama Twisted Fate ultisiyle beraber buraya geliyorlar. Zeus diğer tarafa, Oner diğer tarafa kaçıyor ve Wei'yi sıçratıp Zeus'u düşürmeyi başarıyor. Bakalım Faker burada bir şeyler deniyor. Sıçrasını aldılar Xiaohu'nun. Bu da güzel bir kazanç. Hiç fena değil. Şimdi burada üstün çıkan taraf kim diye sorarsanız öyle net birisi yok aslına bakarsanız. Ama tabii ki Gwen böyle eşleşmelerde bakın tecrübe puanında mesela bir tık öne geçmiş. Faker tecrübe puanında bir tık öne geçmiş. Bunlar ufak tefek kazançlar diyebiliriz. Ama öyle inanılmaz of öne geçti maç bitti falan denecek farklar değil maalesef ki. Alt koridorda minyonlar tamamen eşit. Burada Twisted Fate çok doğru zamanda geliyor ya. Yalnız burada Zeus'la Bin yine kapışıyor ama Wei çok doğru zamanda üst koridorda. Şu an Zeus'un kamerasını gösterecek diye hatırlıyorum. Bakalım Keria ile Gumayushi gülüyor falan. Adamların takım arkadaşı öldü, adamlar gülüyor. Zeus'un da moralinin bozulduğunu burada görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bayağı minyon kaçırıyor Zeus. Faker hemen üst koridora gidiyor. Takım arkadaşının kaybettiği minyonları alıyor. Diğer tarafta da fark ettiyseniz Gwen orta koridora geliyor arkadaşlar. Gwen orta koridordaki minyonları kazanıyor ve burada aslında baktığınız zaman genel totale taraflar çok fazla bir şey kaybetmiyor T1 tarafında. Çünkü Ahri üst koridora rotasyonunu yaptı. Gwen de orta koridora gitti. Hatta burada tempoyu kaybetmemiş oluyorlar. Hatta ve hatta alameti almış oluyorlar. Bakalım şimdi bu alameti nereye kullanacaklar? Bu da tabii farklı bir durum.
Oo, Zeus orada büyük minyonu kaçırdı. Ejder'e alamet takası. Ben burada genelde artık yeni metada genelde eğer inanılmaz erken alınmıyorsa ejderler alamet her zaman daha iyi. Eğer ki hiç plaka alamaya, iki plaka aldığını düşün. Bence yine daha iyi. Öyle söyleyeyim sizlere. Çünkü bu okyanus ejderini aldılar dakika 9. Bir daha bir sonrakini alana kadar işte her şeyi alacaksın falan filan. O işler biraz harbiden zor yani. Tüm ejderleri falan almak bayağı bir öne geçmek gerekiyor. Bir de bazen ejder ruhu istediğiniz ruh çıkmıyor. Öyle de bir durum söz konusu. Oner genelde Kore takımları orta koridoru açıyor alametleri. Yani eğer böyle çok pozisyon bulamazlarsa. Yalnız Oner kötü pozisyonda kalabilir. Twisted Fate'ten bir ulti geldi. Yakalayabilecek mi? Yakalamayı başarıyor. Oner orada ölecek mi? Oner tekmeyi attı. Ama Xiaohu onu kovalıyor ve skoru almayı başarıyorlar. Burada Oner biraz sanki kötü oynadı diyebiliriz sanki. Faker orada Xiaohu'yu yakalamış. Olabildiğince fazla hasar vuruyor. Ama devamı gelmeyecek. Keria gelmiş buraya. Ming de burada bak. Abi ben buna çok şaşırıyorum ya bak. Ormancılar neredeyse ya bir ormancı neredeyse diğer ormancı da orada. Bir destek neredeyse diğer destek de orada. Üst koridorda bir birebir var. Zeus'tan bayağı hasar geldi. Bini orada koridordan itmeyi başarıyor. Wei tekrar buraya geliyor. Zeus ne çektim be kardeşim. Şimdi ben şunu söyleyeyim sizlere. Bence Gwen'e kullanılması lazım abi alametin. Niye? Abi şu an Gumayushi o alamet altından aldığı zaman öyle inanılmaz farklar yaratamayacak Aphelios'a karşı. Baktığınız zaman. Eğer kuleyi almıyorsa tabi. Orta koridoru açabilirler. Orta koridoru açmalarının sebebi şu olabilir. Biz ikinci alameti de alırız. İkinci alameti de alacağımız için biz gidelim orta koridoru açalım. İkinci alametle beraber de kuleyi alırız mantığı olabilir. Onun dışında ben üst koridoru açılmasını istiyorum. Niye? Abi Gwen üstün olduğu zaman Gangplank'e karşı genel oyun anlamında gerçekten haritada baskınız oluyor bu tarz durumlarda. Şu an Gumayushi ilk eşyasını büyük bir ihtimalle bitti. Üstüne dönünce oyun bayağı bir soğuk geçiyor şu an. 1000 altınlık RNG üstünlüğü olsa dahi ya burada hem Gangplank'in hem Twisted Fate'in kastığı altınlar var tabii ki, biliyorsunuz ki ekstra ekstra. Onları da biraz dahil etmeliyiz. Yani 600-700 altın belki de oradan gelmiştir Twisted Fate artı Gangplank'ten. Yalnız alameti hala kullanacak yer bulamadı T1 tarafı. Bir şekilde bu dönüp dolaşıp orta koridora açılacakmış gibi geliyor bana. Ming ile Wei'yi üst koridora doğru ilerliyor. Üst koridorda Zeus'un sıçrasının olmadığını biliyorlar. Bu da demek oluyor ki hani bayağı büyük bir hedef. Yalnız Zeus'un o totemi, işte az önce attığı totem, koridor totemleri çok önemli abi üst koridorda. Gerçekten çok önemli. Orada Xiaohu'dan güzel bir hasar geldi. Faker da Xiaohu'yu olabildiğince darlamaya çalışıyor ki zaten darlıyor da. Twisted Fate'i koridordan çıkartmamak için elinden geleni yapıyor ve alt koridora alamet açıldı. Niye? Çünkü Wei'yi üst koridorda gördüler. Hani şu an güzel bir alan bulmuş oldular alamet için. Hatta kuleyi alacaklar. Bu bence RNG'nin, Wei'nin yaptığı büyük bir hata. Normalde alameti kullanacak yer bulamıyorlardı. Hatta alametin bitmesine çok az kalmıştı. Wei ormancı kendisini, yani Viego kendisini bir yerde gösterdiği için böyle bir şeyle sonuçlandı. Ben bunu pek mantıklı bulmuyorum. Yalnız yukarıda yine birebir var ve Zeus bu birebiri yine kazanıyor arkadaşlar. 1000 sıçra atıp buradan çıkıyor.
Ya bak Zeus o kadar üst... Oo, Gumayushi totemde üste dönmüş. Ve burada yine Gumayushi yakalanacak. Oo, öldürüyordu lan. Oha, belki şifa bassa öldürecekti. Şundan bahsediyordum. O kadar yardım almasına rağmen Gangplank bir şekilde Gwen üstün çıkıyor koridordan arkadaşlar. Burada tabi Zeus'un yaptıklarını da küçümsememek gerekiyor. Evet, dağ ejderi çıkıyor 10 saniye sonra. Bakalım bu dağ ejderinde savaşmak isteyecekler mi? RNG şu ana kadar bayağı iyi durumda derken Faker'ı da yakaladılar. Ming'den sıçra geldi. Gala'nın silahları çok güzel silahlar savaşmak için. Buradaki savaşı istiyorlar ve burada Faker'ı da düşürmeyi başarıyorlar. Devamında da dakika 14'te ikinci ejderi alacaklar. Şimdi bu ejderi de aldıklarında güzel bir ruh çıkarsa devamında oyunu kazanma koşuluna kadar gidebilir. Zaten Aphelios'un silahlarına bakıyorsunuz derken bulut ruhu çıkıyor ve RNG için kötü bir durum söz konusu. Bulut ruhu tabii ki ruh ruhtur. Ama orada bir Hextech ruhu olsa, bir alev ruhu olsa, bir dağ ruhu olsa farklı şeyler konuşabilirdik. Orada Keria Ming'i yakalamış. Ming ultisini kullanıyor. Orada ultisini kullandığı için çok da ölecek gibi durmuyor. Bakalım şimdi ikinci alamette herhangi bir taraf savaşmak isteyecek mi? RNG tarafı bence güçlü. Özellikle Wei'yi hani ve orta koridora Xiao bayağı bir güçlü. Kronometresi de var. Ama burayı savaşmak istemeyecekler. Çünkü tempo kayıpları var. Oo, bayağı büyük bir kayıp. Bak bu arada şimdi hemen geriye almak istiyorum. Şimdi buradaki Xiaohu ile Ming'in yaptığı hamlenin kayıplarına bakın. Bak şimdi. Burada stun'ı yedi. Devam ediyorlar. Burada orta koridoru contest diyorlar. Yani rakibin ittirme gücüne karşılık veriyorlar. Normalde rakibi ittirtseler kendileri de karşılasa hiçbir sıkıntı yok. Ama böyle bir durum söz konusu olduğu zaman bakın Xiaohu'nun manası bitti. Ming'in ultisi yok ve burada canı da azaldı. Bu sefer ne oluyor? Rakipte iki kişi üste dönmek zorunda. Işından olmayan Twisted Fate. Direkt olarak Keria alamete geliyor ve alamete başlatıyor Oner'i. Faker da orta koridorda. Gumayushi orta koridoru ittiriyor. Zaten Zeus üst koridorda okey durumda. Burada alameti alıyorlar. Üzerine de orta koridora bayağı bir vuruyorlar. Ya bu da işte az önce Ming ile Xiaohu'nun yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi. Hem alameti verdiler hem de orta koridor kulesinin inanılmaz fazla canını kaybettiler. Ya bu çok kötü bir hamle. İşte o tempo demek ne demek? Burada daha çok anlıyorsunuz. Orada bir üste dönüyorsunuz. Üste döndüğünüz durumda rakip takım neler neler kazanıyor. Çok büyük bir kayıp. Orada hatta kule bile gidebilirdi. Hatta ikinci alameti orta koridoru açtıkları an kuleyi alabilirler. Ama burada direkt olarak onu açmak mantıklı değil. Çünkü belki de normal alameti kullanmadan da alacaklar. Orası tartışılır. Zeus üst koridorda minyon kaybedecek gibi duruyor. İlk eşyasını bitti. Oyunda ilk eşyasını bitmeyen bir tek destekler kaldı. Geri kalan herkes eşyalarını bitti artık. Oyun hala soğuk devam ediyor. Yani herhangi bir şekilde böyle savaşmak istemiyor taraflar. Ya aslında RNG'nin olayı şu. Twisted Fate ve Gangplank gibi global ultileri var. Yani tüm haritaya etki eden bu ultileri kullanıp bir yerlerde savaşmak istiyorlar. Ve Ming'i tekrar yakaladılar. Burada bayağı da hasar verdiler.
Ve orta koridora geliyorlar. Gördüğünüz gibi burada bir anda burada sayı avantajını kullanıp alameti kullanmadan buradaki kuleyi aldılar. Az önceki gördüğünüz hamleden dolayı bunu aldılar. Üstüne üstlük üst koridora doğru hareketleniyorlar. Bunun devamında da oraya belki alamet gelecek ama çok da oralı olmuyorlar. Keria üst koridorda Gangplank'i kule altı falan yapmak istiyor olabilir. Faker o yalnız direkt olarak kule altı yaptılar. Keria'dan çok iyi kitle kontrol ve direkt olarak rakibi düşürüyorlar. Keria düşse bile problem değil bakın burada. Ama RNG de geri kalır mı? RNG de orta koridorda aynısını yapıyor. Alt koridorda aynısını yapıyor. Orta koridora çok vurdurmadı Oner. Alt koridorda da Faker özellikle korumaya çalışıyor. Bakalım ama koruyabilecek mi? Hep buzlar falan geldi. Faker oradan sıçra artı ultisiyle bir şekilde çıkmayı başarıyor arkadaşlar. Kuleyi koruduysa ne ala ama kuleyi koruyamadıysa genel olarak sıkıntı. Oo, orada Oner Gala'yı çok iyi yakalıyor. Gala senin orada ne işin var? Kuleyi verdiler ama burada T1 hem üst koridor kulesini aldı hem orta koridordan devam ediyor. Gala'yı öldürdüler. Üzerine alameti orta koridor ikinci kulesini aldılar. Ve Keria burada üstüne döndürmeyecek galiba rakibi. Bakalım kovalıyor. Lan üste dönüşünü bozsa Keria'yı öldürürlerdi. Ve burada orta koridor ikinci kulesini aldılar. T1 şu anlık inanılmaz makro oynuyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Gerçekten son dakikalarda yaptıkları hamleler çok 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 iyi. RNG'yi ters taklaya getirdiler. Özellikle Oner'in, ben Oner'in Lee Sin'inin takım savaşlarındaki etkisini, ya geçenlerde bir Evil Genius maçı var. Kaybettikleri maç. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Özgür buraya koyar belki o tekmeyi. Ejder'de bir tekme atıyor. İnanılmaz bir tekme. Gerçekten inanılmaz iyi oynuyor Oner Lee Sin'i. Ve bakalım Ejder çıkmasına 30 saniye var. Burada yalnız Keria savaşı başlatıyor. Bakın Aphelios'a işte Nautilus ultisi geliyor. Diğer tarafta Vei düştü. Ahri resetini aldı. Devam ediyor. Aphelios'tan çok fazla hasar geldi ama fark etmiyor. Orada Bin de düştü. Bakalım devamında Alistar'ı da düşürebilecek mi derken Alistar'dan çok iyi oyun geldi Ming'ten ve düşmüyor. Burayı kazanan taraf Aphelios'a arkadan gelen Gwen olduğu için Gwen'i öldürmekte çok zorlanıyor rakip. Tabii ki öldürüyorlar ama bayağı zaman alıyor. Burada Ejder'i alan taraf T1 oluyor ve altın farkında arkadaşlar yaptıkları son hamlelerden, özellikle de kazandıkları bu son savaştan sonra 3000 altın öne geçmiş oluyorlar. Bu arada her zaman söylediğim şeye, haritaya bakın. Burada olaylar bittikten sonra Faker direkt olarak yan koridora gidip üst koridora koridoru ittiriyor. Bu çok önemli bir koridor ittirme. Bunu unutmayın. Ve buradaki savaşı tekrar izliyoruz. Alistar'ı tutuyor. Aphelios ulti geliyor bakın. Gwen'in geldiği yere bakın. Aphelios bu tarafa kaçmak zorunda kalıyor. Twisted Fate Gwen ultisinin, Gwen W'sunun içine girip stun atmak istiyor. Ama çoktan V'yi düşüyor. Gala dışarıda kaldı. Niye? Gwen'e yaklaşamıyor. Gala dışarıda kaldı. Gwen hala oraya devam ediyor. Bayağı bir hasar vuruyor. Gala da çok iyi hasar vuruyor ama Gwen düşmesine rağmen kendisi de düşüyor.
Evet, oyun artık dengelendi tamamen. Yani aslında dengelenmedi. T1 bir tık daha öne geçti diyebiliriz buna. Gwen'in yan koridordaki baskısı devam ediyor. Gumayushi de bayağı iyi farmlamış. Gumayushi de performansını yavaş yavaş geri kazanmaya başladı turnuvada. Hemen Zeus rakip Gromp'u falan almaya devam edecek. Şimdi haritada görev olmadığı için T1'ın da yapabileceği çok fazla bir şey yok. T1 Baronlarda çok maç sattı. Buraya kadar gelene kadar gerçekten çok maç kaybetti Baron'da. O yüzden Baron'a girmekte tereddüt edecektir. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü bu maç artık onlar için çok büyük bir hani kendilerini kanıtlama maçı gibi düşünebilirsiniz. Bunu da kaybederlerse ha T1'da boşmuş ya diyecek insanlar. Ve burada yalnız Keria Wei'ye savaşı başlatıyor. Keria içeride kaldı. Oner içeri giriyor. Tekmeyi attı Wei'yi ama Wei savaşın dışına itti Wei'yi. Bakalım devamında düşecek mi Oner? Hiç kimse düşmüyor. Twisted Fate ultisi var. Twisted Fate ultisi yalnız toteme gözüküyor orada. Gumayushi güzel bir ulti atıyor. Güzel bir Zhonya geldi Xiaohu'dan. Çarmada sıçrasını atıyor Xiaohu ve buradan çıkmayı başarıyor T1. Burada niye bu kadar hani savaşmak istedi T1? Çok bir anlam bulamadım ben. Tabii ki kazanacaklarını düşünüyorlar. Evet ama çok derin orası. Ya o duvarın arkasına gitmek çok da mantıklı değil. Rakip takım gelmediği sürece bırakın orada savaşmanıza gerek yok. Mesela bu totemi kırdınız. Görün, hani görüyorsunuz zaten bu totemi kırmayı bekleyin. Bu totemi kırdıktan sonra zaten koridorda gelmiş orta koridor. Burayı ittirin. Yavaş yavaş oynamaları çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Evet, dakika 23 arkadaşlar. Xayah 3. eşyasına gidiyor. Aphelios daha 2 eşyasını yeni bitti. 3. eşya Xayah'ta çok önemli. Niye? 3. eşya ebedi kılıç arkadaşlar. Ebedi kılıcı olan bir Xayah zaten letal temposu da var. Yani inanılmaz bir güç ölümcül tempo ile beraber eğer ki rakibe hasar vurmayı başarırsa. Ama bunu söyleyelim, gerçekten zor. Niye? Gangplank zonluyor. Yani Gangplank varilleriyle, ultisiyle Xayah'ı takım savaşına sokmayabilir. Çünkü menzili o kadar yüksek değil Xayah'ın. Aphelios'un menzili yüksek. Xayah ona vuramayabilir. Twisted Fate'in bombardıman topundan dolayı menzili yüksek. O yüzden sıkıntı yaşayabilir. Ama burada da Xayah bunu bildiği için gitmiş bombardıman topu almış. O biraz tabi işleri ufak da olsa değiştirebilir. Ve burada Ahri, Faker yine üst koridorda gidiyor. Faker'ın da ikinci eşyası bitmiş. Onu da söyleyelim. Bu arada T1 bu maça kadar gerçekten bu kadar önde olduğu çoğu maçta bundan hani tabi biraz daha fazla önde oluyor genelde. Ama önde olduğu maçlarda hep riskli şeyler deniyordu. İşte ne bileyim Baron'a giriyordu, garip garip yerlerde savaş istiyordu falan filan. Ama bu maçta daha kontrollü oynuyorlar şu dakikaya kadar. RNG tarafından da Xiaohu'nun maç esnasında 1-0-4 oynasa bile böyle Galio ile yaptıklarını Twisted Fate ile yapamadığını görüyorum aslında. Galio ile çok daha efektif oyunlar oynuyor bence. Ve burada Oner Bin'e o mavi güçlendirmeyi vermeyecektir. Zaten çarpı var mı? Çarpı da var. Yalnız üst koridora Faker'a gidiyorlar.
Faker'a gitmek çok mantıklı mı bilemedim. Zaten ultisi falan var. Xiaohu bunu yapması biraz rol gibi geldi bana. Ve bunun devamında Ejder'i kaptırıyor T1'a. Ha, bu Ejder'de oynayamayacaklarını düşünüyor büyük bir ihtimalle RNG. Diyor ki ya ulan biz zaten Ejder'i alamayız. Zaten takım savaşı yapabilecek durumda değiliz. Birilerini yakalamamız lazım diyorlar. Burada yakalamayı deniyorlar. Ama tabii ki tutmuyor. Orası ayrı konu. Ama Ejder'de eğer savaşmayacaklarsa, bunu önceden konuştularsa ki konuşmuşlardır. Bu yüzden bence yaptıkları hamle ne kadar tutmasa da öldüremeseler de mantıklı bir hamle. Bunu unutmayalım. Evet, şu an olabildiğince T1 tarafı yine Baron tarafında görüş almaya çalışıyor arkadaşlar. Ama burada Alistar'ın varlığı çok önemli. Niye önemli? Çünkü Alistar gibi bir karakter bir yerlere kafa atabiliyor ultisinden kaynaklı. O yüzden de rahat rahat buna devam edebiliyorlar. Bu arada Gumayushi 3. eşyasını almış ve az önceki yerin aynısı. Hiçbir fark yok. Aynı yere totem atılıyor yine. Ve T1 tarafı bu sefer geriye çıkıyor. Alt koridordan Zeus'un ittirmesini bekliyorlar. Ahri'yi zaten yakalamaları çok mümkün değil. Merkür'ün adımları var. Hep buzu var. O bir şekilde oradan çıkacaktır ve burada Keria lensini açıp hemen buradaki totemleri kırıyor arkadaşlar. Gayet güzel bir hamle. Buraya görüş atmalarını istemiyorlar ya hiçbir şekilde ama Ming de inatla oraya gidip totemini bırakıyor yani. Burada Baron'a doğru gidecekler ama burada işte bu sahne çok iyi. Bu totem inanılmaz bir totem arkadaşlar. Lütfen bunu atın. Bakın şu an T1 tarafı sanıyor ki burada hiç görüşleri yok. Pembe totemi de attılar. Baron'a giriyorlar. Bakın Gumayushi'yi gördüler. Bu çok büyük bir eksiklik onlar adına. Rakip takımın geldiğini görüyorlar. Direkt olarak buradan çıkacaklar arkadaşlar. Ama çıkamıyorlar tabii ki. Keria orada yakalanıyor. Xiaohu'yu da iyi yakaladı. Keria'dan çok iyi bir sıçra geldi. Zeus içeride savaşıyor. O nereden mükemmel bir tekme geldi. Orada Faker charm'ını Gala'ya atıyor ama Xiaohu'ya tutuyor. Devamında bakalım. Ah bak burada mükemmel bir dodge geliyor. Onu söyleyelim. Bakın. Lee Sin hop. Zeus bu tarafa doğru dodge'luyor. Tık diye burada Gwen'e dönüşse Viego çok kötü bir sahne olabilir. Faker'dan çok kötü bir charm geldi orada. Ama sıkıntı yok. Gumayushi Nautilus Q'sunu dodge'luyor. Nautilus'un Q'sunu yese belki burada Baron'u kaptıracaktı T1. Ama Gumayushi burada dodge'lamayı başardı. Ve buradaki savaş eşit çıkıyor. Yalnız derken Faker'dan bir ışından geliyor ama ultisi yok, sıçrası yok. Çok da bir şey yapabilecek gibiymiş gibi durmuyor. Ve burada Kayacılılarda ufak bir savaş ama oradan bir şey çıkartamıyor Gumayushi ve savaş burada sona eriyor. Bakın savaşı tekrar izleyelim. Xiaohu'dan güzel bir ulti ama Keria da bunu iyi görüyor. Direkt olarak Charm'ına Zhonya basıyor. Xiaohu'dan güzel bir Zhonya. Keria'dan güzel bir sıçra. Gangplank'e atılan bir ulti var. Oner'den mükemmel bir tekme. Faker'ın burada Charm'ı olsa Büyük ihtimal charm'ı yok burada. O yüzden atamıyor. Burada devamında atıyor sıçra charm'ını. Onda da <laughs> Xiaohu'ya değiyor. Xiaohu düşüyor. Gala'ya değse çok rahat bir takım savaşı kazanabilirlerdi burada. Evet, Gumayushi 4. eşyasına geliyor arkadaşlar. Yani 4. eşya Xayah başka. Bu arada Demonic Embrace Türkçesini bilmiyorum. Gwen'deki maske. Şeytani bir şey mi? Öyle bir şey mi artık bilmiyorum. Kusura bakmayın, Twitch chat bize söyler mi? Ne onun ismi? Heh, Twitch chat hemen bizi uyardı. Uğursuz korumaymış arkadaşlar Türkçesi. Evet, 3. ejderi de artık T1 alacak. Bu kadar çok bulut ejderini de aldıkları zaman hiç fena olmuyor. Onu da söyleyelim. Şimdi Xiaohu üst koridorda kuleye vuruyor. Evet, güzel bir hamle. Ama aynı şeyi alt koridor ikinci kulesine Zeus yapıyor. Ve Zeus burada minyon olmamasına rağmen yarı cana düşme pahasına buradaki kuleyi alıyor. 3. ejder için T1 tarafı hiç acele etmiyor. Yavaş yavaş oynuyor. Xiaohu daha üst koridorda. Hani rakip takımın buraya yapabileceği bir şey yok. Yine RNG tarafı şunu diyor. Ulan zaten adamların ruhu değil. Bırakın zaten bulut ejderi alıyorlar. Bırakın alsınlar. Ben de alt koridor, üst koridordan ikinci kuleyi alayım. Burada ultisini de kullanıyor Twisted Fate. Kuleyi alıp direkt olarak ulti ile uzaklaşıyor. Xiaohu'dan çok iyi bir oyun. RNG'den yine güzel karar. Baktığınız zaman adamlar ejderde savaşamayacaklarını biliyorlar şu dakikada. Direkt olarak bunu yapıyorlar. Derken orada Bin'i yakalıyor Zeus. O nasıl bir hasar? Çok fazla hasar. Zeus direkt olarak üste dönüyor. Minyon dalgasını ittirmeden üste döndü. Burada Baron'a gitmek istiyorlar. Çünkü Gangplank ölü. Gangplank doğmadan hemen Baron yapmak istiyorlar. Çünkü Gangplank doğduğu zaman ultisi var, ışınlanı var. Gangplank doğmadan hamle yapmak istiyorlar. Ve burada ışından da geliyor. Baron'a da başladılar direkt olarak. Bakalım Keria güzel bir yerde bekliyor. Lee Sin'den bir Q geldi dışarıya. Zeus orada tanklıyor çünkü W'su da var zaten. Orada Aphelios'a ulti geldi. Çalmak için içeri giriyor ama Oner onu çaldırmıyor. Wei direkt olarak düştü. Faker arka tarafta Gala'yı kovalamaya devam ediyor. Arka tarafta Ming düştü. Keria'dan çok iyi sıçra Oner. Yine orada güzel bir tekme atıyor. Ya bu Oner gerçekten Lee Sin'i oynuyor ya. Harbiden Lee Sin'i oynuyor yani. Bunu inkar etmemeliyiz arkadaşlar. Oner Lee Sin'i diye de bir gerçek var yani. Ve burada Baron güçlendirmesiyle beraber arkadaşlar inhibitör ve inhibitör kulesi ve inhibitörünü alıyorlar. Hemen Faker alt koridor minyonlarını da tutuyor. Kule altı mı gelecek burada? Hiç kuleye vuruyorlar. T1 çok ciddi. Hiç ciddiyet bozmadan Xiaohu içeriye sıçratıyor ama nafile T1 direkt olarak Nexus'a vurup kazanıyor arkadaşlar. Yani T1 şunu gösterdi bizlere bu maçla beraber. G2'ya RNG'ye ben kaybettim ama o benim alıştırma maçlarımdı. Şimdi asıl gücümü gösteriyorum ve ben bu takımları yenebilirim. Yani T1'dan şüphe edenlere tokat gibi cevap geldi T1'dan. T1 ikinci olmayı başarıyor. Yani bu da ne demek?
RNG ile finalde karşılaşacaklar. Şimdi birinci RNG olduğu için arkadaşlar rakip seçecek. Ya G2 ya da Evil Genius'tan %99 Evil Genius seçecek. G2 ile de T1 oynayacak. Bakalım T1 G2'yu geçebilecek mi? RNG büyük bir ihtimalle finalde. Çünkü birinci bitirdiği için zayıf bir rakiple oynayacak Amerika temsilcisiyle. O yüzden de finale %90 çıkar. Diğer taraftan G2 RNG ya da T1 RNG finali göreceğiz. Bakalım hangisi olacak? Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Yarın unutmayın ki Türkiye Ligi'nin sonuncusunun analizi gelecek. Haberiniz olsun. Beklemede kalın. İnanılmaz bir içerik geliyor. Seviliyorsunuz. Cansınız. Görüşmek üzere. Bay bay.